Aha bizim hayvanlar. Utanmayın lan abo öküz. <laughs> Şimdi Ufuk.
Hadi ver bir araya.
Şimdi Ufuk hayvanlama bir dalış yapacak sayın seyirciler.
Serkan bir yere. Tamam hadi.
Bu Ufuk, bu da taşacak olan havuz. Tamam ben alıyorum. Allah'ına kurban. Bir alkış, bir alkış, bir alkış alayım. Şimdi ben bir dalacağım. Al şunu.
Tombalak ata.
Ne kadar çekiyor bu?
Ya ben söyleyeyim.
E sen gel buradan atla.
Bekle, bekle, bekle. Bekle. Hadi hatta. Çekmedim ha. Evet, çekim hataları. Öyle ben. Evet, arkada da deniz, önde havuz. Çok güzel.
Bunların yüzüsünü yapamıyorum ben ya. Ya.
Ee,